Arkadaşlar merhaba. Belki bir tane AK falan düşer. Emin abi şey açıyor. Hayırlı olsun vatana. Ödüler. Bekle. Ödüler. Alışmayacağım ki. Ah be yavrum bu ne ya? Açmayacağım. ben açmayacağım. <laughs> 50 kuru. Bir tane daha açacağım lan. Hayır ya vallahi mallık yapmayın abi gaza gelmiyor. Hayır hayır bir tane daha açacağım. 14 tane ona tamamlansın

Arda, Arda, leker, Arda. Rabbim, ne kadar? Arda, lira. <gülüyor> Arda 3500 lira. Arda, bir dakika. Arda, WhatsApp. Arda, Arda hala Arda değil mi? Evet. evet. Elin abi, hi YouTube. YouTube atacağız. Hi YouTube. Elin abi, dur ye. Oğlum ne? Oğlum inanamıyorum, dur ya. Of, of, of. <laughs> Eren abi dur. Hayatımda çıkardığım en yüksek Eren şey. Eren abi, Eren abi göster. en abi, ESC bas, envantelinde göster. Fotoğraf çekeceğim, fotoğraf çekeceğim. Arda. Dur, hatta video atayım. Beyler lanet, sikim. Dur. 3500 lira. 3500 lira Eren abi, envantelinde göster. İnanmıyorlar. Bak Elim Eren abi. Elim titriyor Benim de. Eren abinin hesabı. Bak 3500 lira, ananı onu sikim arda youtube'a gider ha